İlk sohbetler videomuzda bazı kehanetlerden bahsetmiştik. Siyasetçilerin inançlarını politikalarına, yönetim tarzlarına, kararlarına entegre ettiğinden bahsetmiştik. Hatta bunun için bazen irrasyonel kararlar aldığını anlatmıştık. Zaten siyasetçiler pek de rasyonel değildir. Her zaman matematik gibi net sonuçları ele almazlar. İşin içinde her zaman duygular vardır. Bunlardan bahsetmiştik ve sonrasında videonun sonunda da demiştik ki videoya yeterli yorum gelirse ya da beğeni gelirse devamını da çekeriz. Hatta Tevrat kehanetlerinden bahsederiz ama ben bu konsepti sevdim. Sohbet etmeyi sevdim. O yüzden daha video yayınlanmadan bu bölümü de çekiyorum. İsrail Filistin Savaşı esnasında Netanyahu ilginç bir cümle kurdu. Dedi ki artık tek bir amaç için bir araya gelmenin zamanıdır. Zafere ulaşmak için hızlı ilerlemek, ortak gücümüz ile haklılığımıza ve Yahudi halkının ebediliğine de olan derin inancımızla Hamas'a karşı Yeşaya kehanetini göreceğiz. Peki bu kehanet ne anlama geliyor? Netanyahu neden dine sarıldı? Tevrat'taki diğer kehanetler ne? Bunlar üzerine gelin biraz sohbet edelim. İnsanoğlu evrimsel süreçte ilk andan itibaren müdahale edemediği güçlere bir kutsallık atfetmiştir. Bu kutsallık doğa, sonrasında kendinden yüce varlıklar ve en sonunda da bugün bildiğimiz ve birçoğumuzun mensubu olduğu tek tanrılı dinlere evrilmiştir. Bu tek tanrılı dinlerde tanrı kimi zaman peygamberlerle, kimi zaman kendine yakın olan kullarla insanoğluna görevlerini bildirmiştir. Bu elçiler bazı zamanlar tıpkı bir kahin gibi gelecekten haberler de vermiştir. Bunu hemen hemen bütün dinlerde görürüz. Bu bazen kutsal sayılan kitaplarda, bazen de bu elçilerin ya da Tanrı'ya yakın kulların sözlerinde hayat bulur. Kitab-ı Mukaddes, mukaddes kitap ya da kutsal kitap. Eski ahit ve Yeni ahit kapsayan Hristiyan inancının temelini oluşturan bir kitaptır. Bu kitap tüm zamanların bestsellerı olarak yaklaşık yıllık 100 milyondan fazla kopya satmaktadır. Parça parça çevrilenleri de sayarsak eski zamanlardan bugüne çok fazla dile çevrilmiştir. Bu aynı zamanda Hristiyanlar için kutsal bir görevdir çünkü Matta'da yer ve gök ortadan kalkacak ama benim sözlerim asla ortadan kalkmayacaktır der. Kitab-ı Mukaddes'in ilk kitabı Yahudilerin Tanah, Müslümanların Tevrat ve Zebur olarak kabul ettikleri kitapları içinde barındırır. Tabii ki İslam inancına göre bu kitaplar tahrif edilmiştir. İnançlı Yahudiler Yeni Ahit adı verilen 4 İncil, elçilerin işleri, mektuplar ve vahiy bölümünden oluşan kısmı kabul etmezler. Bu kısım ikinci kısımdır. Müslümanların İncil olarak adlandırdıkları kitap, yani İslam inancına göre sonradan tahrif edilmiş olan İncil işte bu bölümde yer alır. 4 versiyonuyla. İslam inancına göre bu tahrif konusu bazı tartışmaları da beraberinde getirmiştir. Çünkü başta Tevrat'ın değiştirilmediğini söyleyen ayetler olduğunu anlatan İslam alimleri de vardır. Bu bugün üzerinde duracağımız bir konu değil. O yüzden detayına girmeyeceğim. Dileyenler bu konuyu araştırabilir. Eski Ahit içinde kehanetler oldukça dikkat çekicidir. Biliyorsunuz Kudüs ve Tapınak, yani Süleyman Tapınağı Yahudiler için çok önemlidir. İlginçtir. Tıpkı paganlar gibi bu tapınakta Tanrı'nın var olduğu, orada gelip yaşadığı anlatılır. Burası önemli çünkü bu inanca göre tapınak sayesinde Yahudilerin Tanrısı tapınakta Yahudilerle beraber yaşar. Eski Ahit'e göre Tanrı kendisi için bir tapınak yapılmasını Davut'a söyler. Ona oğullarından birinin kendisi için bir mabet yapacağını iletir. Süleyman Tanrı için bir mabet yapar. Tapınaktan önce Tanrı Yahudi halkı ile beraber bir çadırda gezmektedir. Bu çadırın adı Mişkan'dır. Bu tapınağın yapılması ile beraber bir İsrail krallığı var demektir ve o toprakların sahibidir. Her ne kadar Yahudilerin kutsal kitabında burada sürekli bir ibadet yapılacağı söylense de ancak 33 yıl sürer bu ibadet. Önce Mısır istilasına uğrar. Yaklaşık 360-370 yıl ayakta kaldıktan sonra Babil işgaliyle tapınak yıkılır ve Yahudiler sürgüne gönderilir. Babil sürgünü. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Tevrat'a göre Süleyman tek tanrıya inanmıyor. Hatta yüzlerce karısı ve cariyesi için birçok tapınak yaptırıyor ve onlar için buhur yakıp kurban kesiyor. İşte Yahudi tarihindeki en büyük tartışmalardan biri de Tanrı'nın bu tapınağı neden korumadığı üzerine dönüyor. En büyük tespitlerden biri tapınağı yaptıran Süleyman'ın sonradan kibre kapılması, yoldan çıkması ve Tanrı'yı terk etmesi. Bu durumda halk da onunla birlikte yoldan çıkıyor ve Tanrı'nın bir cezası olarak Babil kralı Nabukadnezar tapınağı yıkıyor. Yani Tanrı ceza olarak Babil kralını gönderiyor. İşte binlerce yıldır süregelen bu travmatik durumun başlangıcı tam olarak budur. Yahudiler binlerce yıldır bu topraklarda bir krallık kurmak ve bu mabedi yeniden inşa etmek istiyorlar. Çünkü tapınak olmadığında Tanrı'nın ikamet edebileceği bir yer olmuyor ve Tanrı Yahudilerle beraber olmuyor. Ve doğal olarak da tapınak olmayınca Yahudiler ibadetlerini de yerine getiremiyor. İşte bütün bu kehanetler, yani eski ahitte bulunan ve İsrail krallığını amaçlayan kehanetler bundan sonraki süreci, yani tapınağın yeniden kurulması sürecini amaçlıyor. Bir noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir önceki videomuzda da belirtmiştik sohbetler videosunda. Buradaki krallığın çoğu insanın söylediği gibi tüm dünyaya gelecek bir altın çağ değil. Bu İsrail'in altın çağı, yani Yahudilerin altın çağı. Biraz sonra çeşitli örneklerini de veririz. Eski ahit bu yolda yaşlı, genç, çocuk, sakat, hayvan, ağaç öldürmeyi bile uygun görüyor. Hatta hayvanlardan faydalanmak için esir alınmasını bile Yahudi tanrısı yasaklıyor. Çünkü onların inancına göre bu amaçla işlenecek her günah mübah. Başta evanjelistler olmak üzere Yahudiler ve Hristiyanlar yapılan ikinci tapınağın kehanetleri karşılamadığını, bu yüzden de beklenen Mesih'e giden yolun daha oluşmadığını söylerler. Burada karşımıza daha önceki videomuzda da bahsettiğimiz bir karmaşa çıkıyor. Eski ahit İsrail Krallığından ve bir Yahudi altın çağından bahsederken Hristiyan inancı tüm bunların olması ve sonrasında da vahiy bölümündeki kehanetlerin gerçekleşmesi gerektiğine inanıyor. O kehanetlerin gerçekleşmesi için İsrail devletinin kurulması gerektiğine inanıyorlar yani. Anlatılan çok ünlü bir hikaye vardır. Tapınak şövalyeleri çok para kazanmaya başlayınca Clairvaux'lu Bernard onlara bu para işini Yahudilere vermelerini, kendilerinin günahsız kalmalarını, Yahudilerin zaten öldürüleceklerini söyler. İşte buradaki öldürme hikayesi Armageddon savaşına bir göndermedir. Yani demek istediğim, Yahudilerle Hristiyanları bir dost olarak görmekten çok inanç açısından geleceğin düşmanları ve çıkar amaçlı bir araya gelen toplumlar olarak görmek çok daha mantıklıdır. Herkes kendi tanrısının kazanacağına inanır. Mesela salgınlar konusundaki komplo teorileri de yine bu vahiy bölümünde döner. Vahiy bölümünde ata binmiş gelen ölümün veba ve vahşi hayvanlar getirdiği söylenir. İşte komplo teorisi tarafı bu hastalıkların laboratuvarlarda üretilerek insanlar üzerine salınması kısmıdır. İşin komplo teorisi olmayan tarafı bu tarz durumları toplumu ve insanları yöneten, bir önceki videomuzda söylemiştik. Buna ister şövalyeler deyin, ister hanedanlar deyin, ister aileler deyin, ister çok uluslu şirketler deyin, ne derseniz deyin. Bu tarz durumları toplumları yönetmek ve yönlendirmek için kullanırlar. Hatta eğer bu bahsettiğimiz kehanet içeren inançlara sahiplerse kehanetlerin gerçekleşmesi varsayımı üzerine de çalışmalar yaparlar. İşte Netanyahu'nun söylediklerine buradan bakmamız gerekiyor. Telefonun kamera tuşuna basınca ya da bir kamera alınca herkes her şeyi konuşabiliyor. Bu tarz konularda aslında çok Daha büyük bir uzmanlık gerektirse de çok rahat bir şekilde insanlar araştırmadığı için ve bu tarz gizemlere de meraklı olduğu için herkes tarafından konuşulabiliyor. Şimdi bana da diyebilirsiniz sen de aynı şeyi yapıyorsun diye. Sadece arada şöyle küçük bir fark var. Ben tarihi olayları tarihi belgeler, kanıtlar ve uzmanların görüşleri üzerinden çok az yorum katarak anlatmaya çalışıyorum. Eğer kendi fikirlerimi söyleyeceksem de bunu özellikle belirtiyorum. Ancak bu fikirleri neye dayandırdığımı ve neden böyle düşündüğümü de açıklamaya çalışıyorum. Bunu yaparken insanların çok hızlı ve rahat bir şekilde ulaşabileceği kaynakları da videonun içerisinde belirtmeye çalışıyorum. Zaten birçok videomda bu yüzden açıklama kısmında kaynak yok. Ben isimleri ya da nerede gördüğümü, nerede okuduğumu çoğu zaman videolarda belirtiyorum. Videoların tamamını izleyen kişiler ya da büyük bir kısmını izleyen kişiler bana bu konuda soru sormuyorlar. Çünkü onlar videoda bunu görüyorlar ve dinliyorlar nereden referans aldığımı. Ama bu sohbetler serimizde ekseriyetle daha çok kendi fikirlerimi anlatıyorum. Burada da mümkün olduğu kadar tıpkı konuşmada da olduğu gibi kutsal kitaptan nereye atıf yapıldığını ya da yaptığımı söylemeye çalışıyorum. Tarihin her anında birçok devlet, birçok lider bu tarz mistik veya kutsal inançlara değinmiştir. Mistisizm dediğimiz zaman da gerçekten eski ahit ve bir ara değiniriz Enok'un kitabı Düşmüş Melekler ve Kutsal Kan demiştik. Bir önceki videomuzda detaylı da anlatırız demiştik. Gerçekten bulunmaz bir nimet, bilim kurgu efsanesi. İşte Netanyahu'nun Yeşaya kehaneti, hatta biz ışık insanlarıyız, onlar karanlık sözlerini buradan okumamız gerekiyor bana göre. Bildiğimiz kadarıyla en eski Yeşaya kitabı İsa'dan bir asır önce yazılmış ve Ölü Deniz parşömenleri arasından çıkmıştır. Nedir bu kitap? Bu kitap Tanah'taki son peygamberlerin ilk kitabıdır. Bu kitabın ardından Hezekiel, Yeremya, 12 küçük peygamberlerin kitabı gelir. Eski Ahit'te bu sıra biraz değişiyor. Yahudi ve Hristiyanlığa göre bu kitap Yeşaya tarafından yazılmıştır. Ancak 19. yüzyıldan itibaren uzmanlar tek bir yazar tarafından yazılmadığını da öne sürerler. Kitap, Yehuda Krallığı'nın ve Tanrı'ya karşı gelen her ulusun yıkılacağı, tekrar İsrail'e ait bir krallık kurulacağı konusunda kehanetlerde bulunur. İşte İngilizler Kudüs'ü aldıktan sonra burada bir Hristiyan devlet kurmak yerine bu yüzden buraları zaman içerisinde Yahudilere peşkeş çekmiştir. Çünkü Hristiyanların da inancına göre daha önce de söylediğimiz gibi Yuhanna'nın Vahiy kitabındaki Kehanetlerin gerçekleşmesi için burada önce bir İsrail Krallığı kurulmalı. İsrail Krallığı bölgedeki Filistleri, ki bu Tevrat'ta geçen adlarıdır, Filistler, çoluk çocuk demeden yok etmeli ve vaat edilen toprakları ele geçirmeli. Sonrasında da Yuhanna'nın kehanetleri gerçekleşmelidir. Kehanet dediğimiz zaman bunların gerçekleşmesi %100 beklenen şeyler olduğunu düşünmememiz lazım. Çünkü bu kehanetler aslında Yahudi ve Hristiyan toplumların en zor zamanlarında onlara bir umut aşılamak için yazılmıştır. Ancak inanç imanla ilgilidir. Ve iman eden insan için bilimsel kanıtlar ya da toplumsal psikolojiler, bunların hiçbirinin önemi yoktur. İnsan hakları, demokrasi, yaşam hakkı sadece inançlarının emri ne kadar gerektiriyorsa o kadar vardır. Dünya üzerindeki inançlarına uygun olmayan her şey Tanrı'nın onları sınamak için gönderdiği ya da şeytanın bir oyunu olan konular ya da olaylardır. Sadece bu yüzden bu kehanetlerden bahsederken inançlı Yahudilerin ve inançlı Hristiyanların neyi hedeflediğini iyi anlamak gerekir. Zira bunu Müslüman devletlerde, tabii Müslüman toplumlarda da görürüz. Dindar olarak adlandırdığımız kesimlerde ülkelerinin İslam şeriatıyla yönetilmesini isterler. Çünkü İslam inancının gereği ve şartı budur. Buna istinaden bir Yahudinin ya da bir Hristiyanın kendi inandıkları kutsal kitap ile yönetilmek istemesi ve buradaki hedefleri amaçlaması oldukça normaldir. Bir de ben ne zaman Tevrat'tan veya İncil'den bahsetsem bana hep Kur'an referanslı yorumlar geliyor. Birincisi tarih videolarımızda. Ben olayları mümkün olduğu kadar tarih bilimi çerçevesinden ele aldığım için kutsal kitapları bir referans olarak almıyorum. Sadece oralardan yeri geldiğinde alıntılar yapıyorum ve bunun tarihi bilgilerle ne kadar uyumlu olup olmadığına bakıyorum. Bir kıyas yapıyorum. Bir diğer konu ise az önce söylediğim gibi işin diğer tarafı imanla ilgili. İman eden insanın eğer gerçekten iman kelimesinin kelime anlamıyla altını dolduruyorsa o insan, zaten eğer ben Kur'an'da geçen ya da Yahudiler ve Hristiyanlar için Tevrat veya İncil'de geçen söylemlere tezat söylemde bulunmuşsa bu onları etkilememeli. Ancak şunu da kabul etmeliyiz. İslamiyet'e göre diğer kitapların okunması caiz değil. Ancak bugün gelinen noktada görüyoruz ki devletleri yönetenler yaptıklarını meşru göstermek için ya da zaten bu yüzden yaptıkları için bu kitaplara referans veriyorlar. Tıpkı Netanyahu'nun söylediği gibi.
O zaman yapılması gereken şey süreci daha iyi anlamak ve neler yaşandığını görmek için ve hatta ileride neler yaşanabileceğini tahmin edebilmek için bunları okumalı, anlamalı ve bu insanlık dramına karşı daha gerçekçi ve elle tutulur aksiyonlar almalıyız. Çünkü tarihi olaylara baktığımızda Kudüs'ün düşmesinin sonrası bize bir sonraki hedefin İstanbul olduğunu göstermiştir. Bakın bu böyledir demek değil. Belki denk gelmiştir ama öyle olmuştur. Haçlı seferleri, sonra Birinci Dünya Savaşı'nda Kudüs'ün düşüşü ve sonrasında İstanbul'un işgali. Şimdi geçmişte bunlar yaşanmışsa bir ihtimal bunu göz önünde bulundurmak gerekir. Hele ki birileri dine referans veriyorsa. Şimdi gelelim bu kehanetlere. Bu kehanetler ne anlatıyor? İçinde neler geçiyor? Biz orada bir insanlık dramı, bir soykırım yaşanıyor diyoruz. Peki bu kehanetler bunu yapın diyor mu? Hiç uzatmadan söyleyeceğim. Google'dan da bakabilirsiniz. Bütün metin var. Evet diyor. Az önce de söylediğim gibi hayvanlarından faydalanmayı dahi yasaklıyor. Hayvanlarının bile direkt olarak öldürülmesi emrini veriyor. Şimdi Netanyahu'nun referans verdiği kısmı bir okuyalım. Kitab-ı Mukaddes'i aldım yine. Sayfalarını da çok ince yapıyorlar bunu ya. Evet. Bab 60. Kalk, aydınlan çünkü ışığın geldi ve Rabbin izzeti senin üzerine doğdu. Çünkü işte dünyayı karanlık ve ümmetleri koyu karanlık örtecek. Fakat senin üzerine Rab doğacak ve izzeti senin üzerinde görünecek. Ve senin ışığına milletler ve sana doğan günün parlaklığına krallar gelecekler. Çepçevre gözlerini kaldır da bak, hepsi toplanıp sana geliyorlar. Oğulların uzaktan gelecek ve kızların kucakta taşınacak. O zaman göreceksin ve yüzün parlayacak ve yüreğin çarpacak ve genişleyecek. Çünkü denizin bolluğu sana döndürülecek. Milletlerin zenginliği sana gelecek. Develerin çokluğu, Midyan'ın ve Eyfa'nın hecin develeri seni kaplayacak. Şeva'dan olanların hepsi gelecekler. Altın ve günlük getirecekler. Ve Rabbin hamdlerini ilan edecekler. Kedar'ın bütün sürüleri sana toplanacak. Nebayot'un koçları sana yarayacak. Makbul olarak mezbahıma çıkacaklar ve güzelliğimin evini süsleyeceğim. Bir bulut gibi ve yuva deliklerine uçan güvercinler gibi. Bu uçanlar kim? Gerçek adalar ve önce Tarşiş gemileri beni bekleyecekler. Ta ki uzaktan senin oğullarını, gümüşleri ve altınları ile beraber Rabbin ismi için ve İsrail'in Kudüs'ü için getirsinler. Çünkü sana güzellik veren odur. Ve ecnebiler senin duvarlarını yapacaklar. Burası önemli. Ve ecnebiler senin duvarlarını yapacaklar ve kralları sana hizmet edecekler. Çünkü seni öfkemde vurdum. Fakat lütfumla sana merhamet ettim. Ve kapıların daima açık duracak. Milletlerin servetini ve sürgün getiren krallarını sana getirsinler diye gece gündüz kapanmayacaklar. Çünkü sana kulluk etmeyen millet ve ülke yok olacak. Bir daha okuyalım. Çünkü sana kulluk etmeyen millet ve ülke yok olacak ve o milletler tamamen harap olacaklar. Lübnan'ın izzeti olan servi, çınar ve şimşir ağacı makdisimin yerini güzelleştirmek için hep birden sana gelecek ve ayaklarımın yerini izzetli kılacağım. Ve seni sıkıştıranların oğulları sana eğilerek gelecekler ve seni hor görenlerin hepsi senin ayaklarının tabanında yere kapanacaklar ve sana Rabbin şehri İsrail Kudüs'ünün Siyon'u diyecekler. Sen bırakılmış ve nefret görmüş olduğuna ve içinden kimse geçmediğine karşılık olarak seni ebedi övünme ve çok nesillere meserret kılacağım. Ve milletlerin sütünü emeceksin ve kralların memelerini emeceksin. Ve bileceksin ki seni kurtaran ve fidye ile kurtarıcın olan Yakup'un kadiri Rab benim. Tunç yerine altın getireceğim ve demir yerine gümüş ve ağaç yerine tunç ve taş yerine demir getireceğim ve memurlarını selamet edeceğim. Angaryacılarını da adalet. Artık memleketinde zorbalık, sınırlarında soygun ve kırgın işitilmeyecek. Fakat duvarlarına kurtuluş ve kapılarına hamd adını vereceksin. Gündüzün senin ışığın artık güneş olmayacak ve aydınlık için ay sana ışık vermeyecek. Ancak ebedi ışığın Rab ve izzetin kendi Allah'ın olacak. Artık güneşin batmayacak ve ayın çekilmeyecek. Çünkü Rab senin ebedi ışığın olacak ve yas günlerinde sona erecek. Sadece bir kısım. Farkındaysanız bu bölümde neredeyse bölgedeki ve hatta dünyadaki tüm ulusların İsrail krallığına hizmet etmesi anlatılıyor. Yahudilerin tanrısı tarafından. Peki biz Musa'ya verilen bir 10 emir biliyoruz. Bunlardan bir tanesi öldürmeyeceksin. One minute. Kimi öldürmeyeceksin? Bir Yahudi'yi öldürmeyeceksin. Yani kendinden olanı. Aslında onların anladığı buradaki 10 emirden öldürmeyeceksin budur. Yahudiler için Yahudi olmayan her millet onlara hizmet etmek için ve bu kitapta yer alan kehanetleri gerçekleştirmek için vardır. Burada bir şeyi de dile getirmeliyiz. Burası önemli. Türkiye Yahudi Cemiyeti bu millete, Türk milletine uzun yıllar bağlılıkla hizmet etmiştir. Burada kastettiklerimizle Türkiye'deki vatandaşlarımızı lütfen karıştırmayın. Türk Yahudi Cemiyeti çoğu zaman ortalama bir milliyetçiden ya da işte dindardan, sosyalistten ne dersiniz deyin, bu vatana daha fazla bağlılık göstermiştir. Bu dipnot önemli. Şimdi tüm bunlara, yani Filistin ve İsrail savaşına, bu bitmek bilmeyen mücadeleye tam olarak bu noktalardan bakmak zorundayız. Osmanlı Devleti'nin o bölgeden çekilmesiyle başladığı düşünülen bu sorun aslında Haçlı Seferlerinde de bir konuydu. Yani binlerce yıldır bir konu. Lakin bu sorun Filistin'in değil, İsrail'in sorunu.
Zira İsrail orayı vaat edilmiş topraklar mitiyle somutlaşan bir inançla ele geçirmeye çalışıyor. Nitekim biliyorsunuz Bush ve birçok Amerikan başkanı evangelist olduğunu gizlemiyor ve onlar da kendi mesihlerini bekliyor ve onların inandığı kitaba göre de yine bunlar gerçekleşmeli. Lakin şunu da kabul etmemiz gerekiyor. Bilhassa Hristiyan dünyasında halkların gösterdiği tepki bu tarz teolojik argümanların en azından halk nezdinde çok geçerli olmadığını gösteriyor. İşte yine bir önceki videoda söylediğim gibi bir şeylere komplo teorisi demeden önce arkasındaki irrasyonel hikayeleri de öğrenmemiz gerekiyor. Zira açık ve net olarak söyleyebiliriz ki Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail'in dış politikalarını bu teolojik argümanlar olmadan net olarak anlayamayız. Sohbetler serimizin ikinci videosunun sonuna geldik. Konuşmamızı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlara yazın. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve videolarımıza yorum yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.